Geçtiğimiz günlerde paranın yedi temel kuralına değinmiştik. Yaklaşık beş yüz bin izlenme alan o videodan sonra en çok gelen yorum şu tarzda oldu. Tamam, kuralları anladık da gerçek hayatta bu işler öyle yürümez baykalem. İşte tam da bu yüzden bu seriyi başlattık. Çünkü finansal okuryazarlık sadece bilgi sahibi olmak değil, o bilgiyi davranışa dönüştürebilmektir. Her kuralı gerçek hayat örnekleriyle, duyguların ve kararların içinden anlatacağız. yedi video, yedi farkındalık. Bugün ilk durağımız paranın seni değil, senin parayı yönetmeni sağlayan elli otuz yirmi kuralı. Çünkü paranı nasıl yöneteceğini bilmezsen onun seni nasıl yönettiğini bile fark edemezsin. Bu kuralın ardında basit ama güçlü bir fikir yatıyor. Kazanmak yeterli değildir. Kazandığını doğru şekilde dağıtmak gerekir. Para doğası gereği akışkandır. Ne kadar kazanırsan kazan. Planın yoksa o para sabunlu bir su damlası gibi avuçlarından kayar gider. Bu hissi hepimiz biliriz. Maaş yattığında içinden bir ses bu sefer dikkat edeceğim der. Ama birkaç gün geçmeden başka bir ses devreye girer. Ya bir daha mı dünyaya geleceğiz be? Bu iki ses arasındaki savaş aslında hepimizin yaşadığı bir iç çatışmadır. elli otuz yirmi kuralı o savaşa düzen getiren sade bir pusuladır. Bu sistemin kökeni kişisel finans tarihinin en sade ama en etkili kitaplarından birine dayanır. All Your Worth. Yazarları Elizabeth Warren ve Amelia Tyagi. Yıllar önce bu formülü paylaştıklarında kimse bu kadar basit bir yöntemin milyonlarca insanın hayatını değiştireceğini düşünmemişti. Ama gerçekten işe yaradığını söyleyebiliriz. Çünkü çoğu zaman çözüm karmaşık değil, sadece sabır ister. Şimdi gelin bu kuralın örnek bir hayatta nasıl işlediğine bakalım.
Kasaya gerek yok. F X Pro ile al sat yap. Spreadler sadece on sentten başlıyor. İster yükselsin, ister düşsün. Kazanç sizin elinizde.
Tanıştırayım, Mert, yirmi dokuz yaşında. Şehirde tek başına yaşıyor. İyi bir şirkette çalışıyor. Aylık maaşı altmış bin T L. Kulağa gayet iyi geliyor, değil mi? Ama her ayın sonunda aynı cümle dilinden düşmüyor. Bu para nereye gitti? Mert artık bu sorudan sıkılmış durumda. Çünkü mesele para değil, huzur. Kazandıkça rahatlayacağımı sanıyordum ama nedense hep aynı döngüdeyim diye düşünüyor. Bir akşam defterini alıyor. Başlığı kocaman yazıyor. elli, otuz, yirmi. Muhtemelen Baykalem kanalında gördü. Artık her liranın nereye gittiğini bilmek istiyor. Plan basit. Gelirin yüzde ellisi temel ihtiyaçlara, yüzde otuzu keyfi harcamalara, yüzde yirmisi geleceğe. Yani altmış bin T L'nin otuz bini kira, faturalar, market, ulaşım gibi zorunlu giderlere ayrılacak. on sekiz bin T L keyif kısmı dışarıda yemek, kahveler, hafta sonu kaçamakları. Kalan on iki bin T L ise geleceğe, acil durum fonu, yatırım, borç kapama. İlk hafta her şey mükemmel gider. Mert düzenli not alır, hesaplarını kontrol eder. Ama ikinci haftada telefon çalar. Kanka, cuma akşamı dışarı çıkıyoruz. Bir, yemek. İki, kahve.
Üç, ya boşver derken on sekiz bin T L'lik keyif bütçesi yirmi beş bine yaklaşır. Mert eve döner. Hesap defterine bakar. Kendi kendine güler. Demek sorun para değilmiş, benmişim. Çünkü elli otuz yirmi bir formül değil, bir aynadır. O tabloya baktığında aslında meselenin paradan çok kendi alışkanlıklarınla ilgili olduğunu fark edersin. Bu hikayenin daha komik bir tarafı da var. Mert aslında bu sistemi yıllar önce bir arkadaşından duymuş ama o zaman maaşı daha azdı. Boşver ya, bu para zaten yetmiyor, neyin planını yapacağım demişti. Tıpkı hazırladığımız bu tarz videolara gelen yorumlar gibi. Sonra kazancı arttı ama cümle değişmedi. Bu para yine yetmiyor. İşte bu herkesin yakalandığı bir paradokstur. Gelir artar ama bilinç aynı kalırsa sistem hep açık verir. Parayı yönetmek için önce zihniyet değişmeli. Çünkü maaşın miktarı değil, onunla kurduğun ilişki tanımlar seni. Bir akşam Mert kahvesini alır. YouTube'da video izlerken içinden geçirir. Ben parayı kötü yönetmiyorum aslında. Sadece ruh halimi yönetemiyorum. O cümle aslında hepimizin içinde bir yerde saklı. Çünkü para kontrolü duygu kontrolüdür. İnsanlar parayı değil, genellikle kendilerini kaybeder. elli otuz yirmi kuralı o dengeyi dışarıdan yeniden kurmanı sağlar. Ama bir noktada Mert şunu fark eder. Bu işi sürdürülebilir kılmanın tek yolu otomasyondur. Yani iradeye değil, sisteme güvenmek. Maaşı yatar yatmaz bankasında üç alt hesap açar. Giderler, keyif, gelecek. Maaş gelir gelmez banka talimatıyla para bu hesaplara otomatik olarak bölünür. Artık karar vermek zorunda değildir. İşte elli otuz yirminin gizli sırrı budur. Sen karar verme, sistem senin yerine karar versin. Çünkü irade bir kas gibidir. Her gün karar verdikçe tükenir. Sistem ise yorulmaz. Duygusuz ama sadık bir dost gibidir. Çoğu insan finansal olarak değil, duygusal olarak tükenir. Her ay bu sefer dikkat edeceğim demek yerine bir kere sistem kurmak en zeki stratejidir. Bir gün Mert'in maaşı yatar ama bu kez farklı bir şey olur. Hesabına bakar, gülümser ve der ki artık panik yok. Çünkü bilir ilk haftadan sonra nasıl bitti sorusu gelmeyecek. Zengin mi oldu? Elbette hayır. Ama en değerli şeyi kazandı. Hakimiyet duygusu. Finansal özgürlük tam da orada başlar. Çünkü para değil, kontrol duygusu insana güven verir. Mert şunu fark eder. Benim paraya değil, düzene ihtiyacım varmış. Gerçekten de mesele otuz bin, on sekiz bin, on iki bin değil. O oranların kazandırdığı farkındalıktır. O farkındalık harcamalarını sorgulatır, önceliklerini netleştirir ve o anda anlarsın. Para senin efendin değil, aracındır. Çünkü aslında hepimiz finansal özgürlük değil, finansal huzur arıyoruz. O huzur da planlı bir sistemden geçiyor. Mert'in hikayesi hepimize tanıdık geliyor. Çünkü hepimiz maaşın yattığı gün hissettiğimiz o özgürlük duygusunu birkaç gün sonra nasıl bitti ya paniğine dönüştürdük.
elli otuz yirmi kuralı bu döngüyü kırmanın ilk adımı olabilir. Gerçekçi olalım. Mesele zengin olmak değil, kontrolü yeniden kazanmaktır. Para seni yönetiyorsa stres olursun. Sen parayı yönetiyorsan huzur bulursun. O yüzden bugün senden tek bir şey isteyeceğim. Bu videodan sonra hesabına gir ve geçen ayki harcamalarına bir bak. Ne kadarını temel ihtiyaçlara, ne kadarını keyif harcamalarına, ne kadarını da geleceğe ayırmışsın. O oranları bir kenara yaz ve kendine şu soruyu sor. Ben paramı yönetiyor muyum yoksa o mu beni yönetiyor? Bu basit ama sarsıcı soru finansal farkındalığın başlangıcıdır. Bu serinin her bölümünde bir finansal kuralı gerçek hayata indireceğiz. Amacımız sadece bilgi vermek değil, gerçekten uygulanabilir bir düzen kurmanı sağlamak ve hata noktalarını göstermek. Ancak daha en başında ön yargılı olan ve hükmen mağlup insanları ise zaten ikna etmek mümkün değil. Öyle bir derdim de yok açıkçası. Bu videolar en başta kendime bir ders. Arzu edenler zaten bana bu süreçte eşlik ediyor. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsan bir beğeni bırakmayı unutma ki ben devamının gelmesinin istendiğini anlayayım ve yorumlara yaz. Senin elli otuz yirmi oranların nasıl? Temel, keyif ve gelecek arasında denge var mı? Unutma, para yönetimi rakamlardan önce davranış yönetimidir. Rakamlar değişir, piyasalar dalgalanır ama iyi alışkanlıklar kalıcıdır. Günün sonunda seni finansal olarak özgür kılan şey hesabındaki para değil, kafandaki sistemdir.